Merhaba beyler, ben İsmail, yine PES 2016 yine karıştırdım da 16 My Club'da yine karşınızdayım. Evet. Son 10.000 GP'mizi alıyoruz. Lanet olsun. Bu arada online'a güncelleme geldi. My Club mağazası açılmış durumda. Hemen fiyatları göstereyim. Saat 6'da bu arada bizim Morata ve Lennon gidiyor. Bakın 100 şey My Club parası. Kaç? 1 dolar yani 3 lira. Çüş. Şuna bakalım ha bir de merak ettim. Kaç? 100 dolar 303 lira. Doların 3.3'e yuvarlamışlar yani. O kadar oldu mu ya? Dolar 3 3.2 falan değil miydi? Neyse, uzatmadan geçelim maçımıza. Takımı gösterelim yine size. Gördüğünüz gibi dostum Neymar sakatlanmış. Ne yapabiliriz biz buna? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamıyoruz. Burada ne ki? Şu oy nereden? Şu üstten işte takım yönetimi. Hadi oğlum. Neymar ne yaptın sen be? Takımdan oynamak kaydını devre dışı bırakma ne öyle ona. Ana bizim zenciyi dışarı atmışlar ha. Ha tabii bize atmıştık. Neyse beyler, hemen maçı başlayalım. Hadi oğlum. Come on man, hadi. Evet beyler. <laughs> 5 maçta kaç bize en az 1 puan almamız lazım. En fazla da 4 puan. Yani bize 10 puan lazım falan. En son 8-4 adamı mahvettik. Ama ondan önceki maçlarda 3 maç mal olduk. Neyse. Maçı geçelim tabii ki. Evet beyler, Türk geldi ve 366 derecesi var. Ufuk, ufuk. Şimdi kesin İbrahimovic var. Yokmuş ama Messi var. Daha kötü. As, Benzema, Neymar, Messi, Eriksen. Thiago, De Gea, Alex. Çüş. Şimdi bir bakalım şunun şeyine ya. Bakalım ne. 26 maç yapmış falan. 10 galibiyet, 14 mağlubiyet, 2 beraberlik. Oyuncuları çok iyi. 26 maç yapmış. Bize bakalım. Kaç? 19 maç, 8 galibiyet, 8 mağlubiyet, 3 beraberlik. Geçen maç kazanmışız. %42 falan filan, tamam. Tamam, formaları iyi başta. Haydi bakalım.
Şu maçı kazanalım da şu ligde kalalım yani klasmanda. Klasmanda kalmamız lazım. Yani en az yani düşmeyelim de yeter. Hani kalsak da olur, yükselsek daha iyi olur.
Hello and welcome to the San Siro here in Milan, home to two of Italy's grandest clubs, AC Milan and Internazionale.
Hadi maça geçelim. San Siro aynen. Milan'ın stadından, San Siro'dan, San Siro'nun göbeğinden.
This is Peter Drury, and next to me providing insights will be Jim Beglin.
Cheers, Peter. It's a privilege to be here. It really is.
Jim, who do you reckon is pivotal?
Aha.
Neymar. Neymar, surely. He has rare skills that can elevate the quality of a match or change its course with a flash of brilliance.
Lan oğlum ne oluyor lan? Kendinize gelin. Oğlum bana çok yavaş geldi. Bundan önce bir 10 maç falan.
His talent can take this game to a higher level of excitement, and I hope he does.
Ana ekmek falan yazıldı da. Bundan önce 10 maç falan bir normal hızda oynadım. Çok yavaş geldi lan.
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him.
Morata hadi oğlum.
Tries a through ball.
Ama Morata.
Morata! And he's there to make a great save.
Morata ne yaptın dostum? Yapma böyle şeyler Morata.
Well, the last line of defence came to the rescue when the lines in front were a little too clever.
Zaten bir saatin kalmış. Seni iyice kullanmalıyız, harcamalıyız, mahvetmeliyiz.
Good stop.
Şöyle kafaya. Mascherano hadi oğlum. Ama Mascherano çok geride kaldı. Palacio, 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 Palacio.
It's Palacio! Marvellous goal!
Palacio, Rodrigo Palacio'dan klas bir gol.
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
Dakika 4 durum 1-0.
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Dengeyi bozmayalım. Adam ne yapıyor?
He struck one, and he looks hungry for more.
Offside.
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
Baba.
In it goes!
Alex yok lan. Andre Morata mı ne?
2-0, and they're already threatening to run riot.
A nokta Morata. Tabii ki de yine Morata. Yine. Oğlum bu Morata toptan ne çıkmıyor ya?
And that is stunning, just too hot to handle.
Ya şu Mokan Joe hiçbir işe yaramıyor.
Oh, the contact was fantastic, right on the bootlaces, and it packed a lot of venom in what was a really potent strike.
Lennon, Mokan Joe. Kaç oğlum? Aa.
Well, at 1-0, the contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
2-0 oldu dakika 7 ama rakip de iyi geliyor açıkçası. Şu an bayağı bir geliyordu.
Winning belief one way and that bruising feeling the other.
Tu da hata yaparsak
Goes long and forward.
olmaz yani. Yanlış attın. Dostum Christian Eriksen.
Eriksen.
Hollandalı falan. Hollandalı lan o.
Now it's Benzema, looking to force his way through.
Hollanda liginde oynuyor da. Ama her Hollanda liginde oynayan da.
Benzema. Whistle's gone, that's foul.
Ama olmaz ki ya. Adam orada Messi ile çat gol. Ya da Benzema ile. Neymar da vurmaz da. Aha Messi ile.
Milan looking to change the direction of the game here.
Büyük ihtimal. Aha.
Messi!
Oo, kaleci Casio.
That was travelling.
Ama üstüne vurdu kalecini zaten. Kaleci kurtarmalıydı tabii ki de. Palacio hadi dostum. Uzaklaştırın şunu beyler. Uzaklaştır Diabate hadi. Lan ne yapıyorsunuz? Hayır hayır hayır, hayır. Çabuk çabuk çabuk. Koş. Oo, Morata'ya müthiş bir pas.
Looks to slip it through.
Morata gidiyor.
He's found his man.
Faul yapmazsa gol.
He's one-on-one, surely!
Morata. Atamadı Morata. Teke tek de atamadı Morata.
Ne yaptın Morata? Ne yapalım? Aşırtma mı atalım? Ayak içi falso mu? Ne yapalım? Ne fikrin ne senin? Konuşamadım da aklıma gelecek. Gelmiyor hiçbir şey falan.
Eriksen.
Yapmayın beyler.
Benzema.
Yapma oğlum. Ha. Koş koş koş.
Quarter of an hour played.
Morata ama almalısın o topu ya.
Well positioned to make that interception.
O kaleciyi biçiyordu beyler.
Bertrand.
Çim biçme makinesi gibiyiz maşallah.
Neymar.
Önümüze geleni biçip geçiyoruz.
Thiago. Jonathan de Guzman knocks it towards the front.
Klas bir pas. Aha Messi Messi.
Nice ball, who's going to get there? Oh, he's come flying in.
Ama topu aldık. Çok yavaşladı Messi.
Lennon.
Lennon. Lennon. Küfür mü istiyorsun? Ne istiyorsunuz beyler? Yapmayın şöyle şeyler.
And it's Morata.
Aa, ha tamam.
Palacio. Ball's loose, who's getting there? Now it's Benzema. De Guzman. Now it's Messi.
Şu eski performansımıza dönelim.
Now the pass.
Atamadı.
He's got his range wrong there.
Orada pas atsa Messi, Messi tak gol.
A mixture of good defending and indecisive passing.
Bunu kimse düşünemiyor. Yani düşünen var da tabii ki de.
No progress.
Çoğu kişi düşünemiyor. Neyse, düzeni bozmak yok. Düzen güzel. Ama oha ya. Ah.
Not much subtlety. He's launched himself there.
At oğlum. Sen de offside. Neyse gitmedi zaten.
Eriksen. Now it's Benzema. He's off on a marauding run.
As.
Big chance!
Benzema ama gol.
World class Karim Benzema!
Ama gol. Teki tekte. Sağ köşeye.
They are dragging it back!
Yavaşça gönderiyorum ve gol.
Game on again!
Maalesef.
Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see such a happy ending after such a splendid dribbling run.
Nereye atıyorsun Ali şey? Şu zenci Monkancio.
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
Ben bunu tanıyorum ya şu. Hadi at ama onu at. Ya o.
It's gone down now then.
Ya faul ne oldu?
The referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
Kimin faul? Offside mi? Ne oldu? Adam kaydı mı? Aa, sarı verdi. Niye?
And he's going to have his name taken.
Niye verdi?
Players protesting furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
Oha. Adam ne yapmış? Penaltı. Oho, Barbosa.
Certainly looks appetizing, well within shooting range.
Sağ kanat yok mu? Sağ şey.
Well, it's a bit far out, but you never know.
Palacio var.
He might just make something of this.
Çok mu gitti?
He's trying the shot.
Has. Oha. Kafalardan direklerden sekti.
Christian Eriksen has set up one goal so far.
Hayır hayır hayır, hayır.
Eriksen passes it through.
Ne yapıyorsunuz defans?
Oh, terrific run to latch onto it, but the finish is all wrong.
Defans ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin oğlum, 2-1 de.
Yeah, and that was all about the through ball.
1-0 2-1 çok sıkıntılı skorlar.
Great control, and the weight was perfect.
Eriksen. Looks like a good ball through.
Yapma be, adam çok iyi geliyor.
Benzema!
Helal helal.
It's anyone's ball.
Hayır, kaleci kasıyor son anda.
Save! Terrific reaction.
Kaleci kaleci. Kasıyor kasıyor oğlum falan, neyse.
And the defence can get it clear.
Uzaklaştır, ne yapalım yani.
Now the pass.
Morata gidiyor. Yok, Mokan Joe. Joe.
Oh, it's opened up nicely for him. It's Morata!
Alex yok. Alex değil oğlum bunun ismi.
It's in!
Bunun ismi sadece Morata.
A two-goal cushion, and it's looking safe.
A nokta Morata. Alex diye isim geliyor. Alex Morata.
Oh, given such an open invitation, he was always going to shoot.
Güzellikle ya da Andre Morata. Bu adam geçecek, geçecek.
Look, you can only exploit the space if the pass is good enough, and in that instance, it was instinctive and...
Buyur.
World class Karim Benzema!
Ya ne kadar basit bir gol.
Just one goal in it now.
Biz de atarız. Sonra bak, aha beyler gösterim.
Game on! And that is about as cool as they come.
Bakın gösterme amaçlıdır.
He picked his spot expertly.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
Ana geçmedi la, hayret. Offside mı?
Great contact, and the keeper had very little chance.
Adamda DH var ya bir de.
This is threatening to become a really good game.
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline. This game plan could now well reward them with an equaliser.
Salak.
Aimed forward.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz?
Eriksen charges in.
Ha.
Oh, you could just about hear the collective sigh there. They know they got away with one.
Yapma be.
Palacio gets it back.
Offside.
He's had a shot!
Değil mi?
Back of the net!
Değilmiş lan. Mokan Joe.
Great reactions in front of goal. He just saw what was on.
Beleşçi adam, beleşçi zenci.
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.
<laughs> Neyse, şeycilik yapmaya gerek yok.
And we've just witnessed a player who was rewarded for his willingness to take a risk, as cunning as it comes. Well, they've got themselves into such a good position now with a two-goal cushion.
Hakem bir şey yok.
I wouldn't like to be in their dressing room if they let this one slip.
Ho Morata. Yapma dostum. Ama yapma.
Get that clear.
Ya yapma ya. Of. Niye eksi 2? Oha hakem. İlk yarı 4-2.
And the whistle goes for half-time.
İkinci yarı az sonra başlıyor.
It's been a remarkable...
Evet beyler, ikinci yarı başladı gördüğünüz gibi tabii ki de.
Gets things going for the second half.
Lennon'u hiç kullanmıyoruz ya biz. Lennon halbuki deli gibi koşuyor bakın.
Lennon goes steaming forward. Lennon looking up to see who wants it.
Hakem hakem. Ama oha.
Defending was physical, no nonsense, and it had to be. Neymar
He. Kaymak mı istiyorsun?
cuts it out.
Yapma be.
Ball has crossed the line, And it's a throw.
At ona.
Alex. Thiago. It's a long forward pass. And the assistant referee has his flag raised for offside.
Offside. Offside, offside, offside. Geç oğlum hadi ya. Şöyle gönder. Ortası bomboş da. Bakın oyuncu var. Aha oraya gönderecek.
Now it's Eriksen. And he's through on goal. He's through. It's one-on-one. That's a bad place to challenge. What's he giving?
Penaltı. Hani belki penaltıdan yemeyiz falan.
Well, the keepers these days have done their homework.
Aha kırmızı yedi Ramos. Hayda. Ama olmaz ki. Dedim bak yemedik.
And he's missed altogether.
Oh, chances like that won't come along too often.
İyi değdi ya.
Missing a penalty can really knock you psychologically.
Hani gol yeseydik kötü olurdu. Ama olmadı ki Morata.
Tries a through ball. Morata. Can he deliver? A chance! And the keeper turns it behind. Is the shot off?
Yapma <laughs> Mokant.
Well, that was a really awkward one for the goalkeeper to deal with.
Yapma be oğlum. Başla.
Thiago. Bertrand. Thiago tries a long pass towards the front. Looks to slip it through. It's got through. Neymar.
Kaleci ne yapıyorsun kaleci?
And he won't reach that.
Neymar da şekil kesti. Gönder oğlum. Ha. Ay Morata indir. Tamam güzel. Ne yapıyor bu? Ya. Ana lan.
Jonathan de Guzman.
Lan oğlum hep şey oluyor.
Messi. And it's Benzema. Benzema passes it through. Palacio.
Ya ne yapıyor Mascherano ya? Nereye gönderiyor?
Neymar. Milan cannot keep hold of the ball.
Barbosa çok güzel.
Forward it goes. Looks like a good ball through.
Aa Mokant.
Well played, he saw that coming. Silvio. And it's Messi.
Kimde lan, bendeymiş top. Yapma be.
Eriksen.
Jonathan de Guzman. Now it's Messi. Now the pass. Now it's Neymar. Neymar!
Ya ama of.
Neymar! Neymar! One of a type! He's brilliant!
Yapma ya.
Just one in it now. The game takes on a whole new complexion. What are you thinking about the goal?
Well, I thought once he got the first part of it right by getting his knee over the ball, it was always likely to be drilled very low, and so it proved.
We have got ourselves a game here.
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
Çok şey yapıyor ya. Çok geç attı.
They have the momentum now.
Neymar. Spoon forward. And very well to intervene.
Ama oha.
Messi hits it! Well, he would surely have scored there more times than not.
Bekle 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 bekle.
Neymar, defenders on the back foot, looks to slip it through. Well, you could just about hear the collective sigh there.
Yapma be dostum.
They know they got away with one.
Bu maç almalıyız.
Neymar,
Pislik yaparak da olsa alacağız.
unable to make it happen for all his good intentions. Federico Fernandez pumps it forwards. Good running with the ball. Can they build on it? Palacio with the ball through.
Offside mı lan?
It's Morata! It's a loose ball.
It's Morata.
Neymar. Now it's Messi.
O.
And now they can launch a counter. And he's shown him a clean pair of heels.
Helal helal helal. Uzat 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 uzat. Bırak.
Gets it upfield.
Tamam.
And it's Messi.
Yapma be.
Messi plays it out to the wing.
Adamın forveti çok iyi ya.
Neymar. Chance! Well read, he sorted that out. And out to safety. Messi.
Adam çok pis geliyor beyler.
Here it comes. Clears it out of harm's way.
Nereye atıyorsun ama ya? Oo. Ufuk. Hakem hakem.
Thiago concedes a free kick for that.
Aa, sakatlandı mı lan? Lan sakatlandıysa var ya. Gerçi az sonra gidecek zaten, bir 10 dakikası kaldı. Ölürse ölsün. Ne oldu? İkinci sarıdan kırmızı yedi za. O da tedavi giriyor.
Thrust towards the front line.
Comes sliding in.
Bitti.
So that's it.
4-3 yendik.
It is all over.
4-3.
Well, whatever the shortcomings on either side, it's a great game to watch.
İyi la iyi. <laughs> Son anda
Just one between them.
bir şeyler yaparak yendik.
Any reflections on what you've seen, Jim?
Adam daha mı iyi oynamış la?
Listen, if you've got that kind of power and that kind of pace in your team, I think you'll plough through most teams.
Tabii ki de Morata iyi oyuncu.
Those central areas tend to be very congested, lots of traffic going on, but it wasn't a problem.
İyi oyuncu da ben yine adam alayım ya. Yani şu Morata falan gittikten sonra Morata'yı bir daha kiralayamaz mıyım ya? Şöyle bir her gün. Adam 366'ya düştü ama yazık la. 423'e düştük. Oo iyi. Hem de deplasmanda yaptığımız için. Evet beyler, 9. klasmanda kaldık. Ama bize bir puan daha lazım. Bir puan alırsak 8. klasmana yükseliyoruz. 24 yaş altı. Hemen bir top çekelim. Kalan 8 maç. Şekil şeymiş. Tamam, bir ilk başta bakalım da şekil defanstı. Şöyle kaliteli güzel bir defans gelirse tadına yenmez. Gelen kutusu ne oldu? Bir. Ha, niye şimdi verdi? 10.000 GP al. Ön sipariş verdiğim için. İyi güzel, kaç GP'miz oldu? İyi iyi. 30.000 GP'miz oldu. Şu anlık aslında pek bir ihtiyacımız yok bir şey ama şimdi adamlar gidecek. Stoper lazım bize şu an. Bir top çekelim. Tabii ki de beleşlerden. Evet. Zaten siyahın, altının hiçbir şeyin geleceği yok. Ama yine de bir umut işte. Hani belki yok artık. Bunda hiçbir taktik yok ya. Yani nasıl desem. Son şey. Antrenör mü yapayım? Adam hızlıya benziyor. Takım içindekileri de ya. Kimi çıkarım? Kimi çıkar. Şimdi oyuncuyla anlaş. Ne yapsam? Stoper alsam mı? Ne yapsam? Forvet mi alsam? Hadi lan. Alalım. Zaten GP'ye pek ihtiyacımız yok şu anlık. Hadi beyler, düzgün bir şey çıksın. Ne olur.
Hadi. Geçti. Hayır. Olamaz. Dostum lanet olsun. Bu kim? Brian. Optimus Prime mı? Dalga geçtim. Ya hep de oğlum buraya geliyor lan. Ne yap? Şunu çıkarırsın. Bir daha lan. Bir daha. Ya da yok lan. Orta saha mı çıkarım? Bizim orta sahaya ihtiyacımız tabii ki de var sağ kanada. Sağ kanat çıkar mı bilmiyorum. Öde oğlum. Olmazsa bir tane daha. Yok, bir tane daha olmaz. Aha orada ikili var. Şimdi yavaş mı dönüyor? Nasıl dönüyor bilmiyorum ki. Bas. Hadi. Ama oha ya. Oha. Çok şey ya. Yok bu kim ya? Bu kim? Şeletto. Şelotto. Sağ kanat. İyi la iyi sağ kanat. Hızı. Tamam tamam, takım için ekle. Lennon zaten gidecek. Evet beyler geldim. Şimdi hemen şey yapacağım. Bir dakika, ne yapacaktım? Şimdi Lennon'u falan satabiliyoruz mu? Şimdi hani kiraladık ya. Ha, yok. Bir işe yaramıyor. Zaten gidecek az sonra. Neymar. Oğlum Neymar da şey değil ya. Şimdi bize ne lazım? Ne lazım bize? Oo. Takım ruhu 60 olmuş. Bakın Ramos. Kaleci de işte ısınmış. Diabate ile şey. Isınanlar tamam, sorun yok. Isınmayanlar da sorun. Şimdi Palace'ı ben burada oynayacağım. Palace burada bayağı iyi oynuyor harbi. Şu adam hızlı değil. Ne yapalım? Maliyet 25'miş çüş. 8 sözleşmesi kalmış lan. Neyse ben ne yapacaktım şimdi? Bana stoper lazım, defans lazım. Bir de ben defans çekeyim. Sözleşme hadi. Bu sefer adam gibi şey gelsin. Evet.
Hadi hadi. Yok, imkanı yok, gelmiyor. Taktik falan hiçbir şey yok. Ya bu kim ya? İyi la iyi, <laughs> tamam tamam iyi geldi. Bu kim falan diyordum da iyiymiş. Şimdi şuraya koy. Takım ruhu kaç oldu şimdi? Çoğaldı mı? 152 GP'miz kaldı. Fakiriz böyle. Takım ruhu hadi oğlum. 57'ye düştü lan, niye? Lan neyse. Sonradan yükselir. Şimdi daha şu adam pek hızlı değil. Oo. Ama fiziği iyi. O adamı da oynatmak istiyorum. Ben 4 1 2 3 oynamak istiyorum. Aynen. 4 1 2 3 oynamak istiyorum da öyle bir şey de yok. Oğlum niye öyle bir şey yok? Niye? Ne yapacaktım sözleşme? Menajer al. 4 1 2 3 4 2 1 3 4 1 2 3 ha. 250 yönetme 350. Bakın bunu da tata tata atarsınız ama tata tata yersiniz. Bizim aslında şeye ihtiyacımız yok. Neyse beyler. Fazla uzattım ya aynen. Hadi sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.